Vallahi çok heyecanlıyım.
Öncelikle.
Salih abi gene e, güzel bir ödül töreni hazırlamıştır mutlaka.
Hı hı. Hı hı.
E, merakla bekliyorum ben de neler olacak.
Bugün sizi yalnız gördük. Genelde rol arkadaşınızla birlikte olurdunuz ama kendisi nerede diye hemen bir soralım ilk öncelikle.
E, bizim çekimlerimiz bitti artık.
Evet.
E, o yüzden yani belki gelir bilmiyorum.
Hı hı.
Ben de menajerim gelecekti. Onu onunla buluşacağım içeride.
Hı hı. Hı hı.
Belki gelebilir.
Çok şeyler konuşuldu, çok şeyler de yazıldı. Özel hayatınıza dair beraber olduğunuz söylendi. Bu yüzden eşinizden boşanacağınız söylendi ama son durum nedir? Her şey de bir muallakta kalmıştı aslında.
Yani şimdi e, boşanma davamız devam ediyor. O yüzden bunun üzerine çok zaten söylenecek bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Ya zaten söylenmesi gereken her şeyi söylen, söyledim ben daha önce de.
Hı hı.
E, bu iddialar asılsız olduğunu tekrar burada sizin önünüzde.
Eşinizin aldatıldım iddiası vardı efendim. Hı hı.
Evet, bunlar asılsız iddialar. O yüzden e, yakında zaten mahkemede de ortaya çıkacak her şey.
Hı hı. Herhangi bir ilişkiniz var mı diye de soralım aslında efendim rol arkadaşınıza.
Yok, yok, hayır, hayır, hayır.
Hiç olmadı da. Peki bunu neye bağlıyorsunuz? Eşinizin, eee, bu denli açıklamalar yapmasını neye bağlıyorsunuz?
Yani bilmiyorum, dediğim gibi yani hani çok da uzatmak istemiyorum, konuşmak da istemiyorum.
Hı hı.
Ee, sonuç itibariyle bizim bir e, genç delikanlı bir oğlumuz var.
Evet.
O yüzden e, ne kadar e, az konuşursak o kadar iyi benim için.
Hı hı. O zaman hemen güzel şeylerden de bahsedelim.
Bahsedelim.
Çılgın bir iş soracağım ama efendim.
Gene mi Çılgın Bediş?
Evet, şuradan soracağım ama tekrardan çekilseydi nasıl olurdu?
Döndük dolaştık geldik Çılgın Bediş.
Sizin bir açıklamanız da olmuştu buna karşı.
Evet oldu. Yani e, o, o zamanki tadını vermeyeceğini düşünüyorum ama tabii ki e, çok böyle muhteşem bir senaryo yazılırsa bilemiyorum ama e, her şeyi tadında bırakmak lazım ya bence.
Hı hı. Hı hı. Dizi olarak tadında bıraktınız ama bir sinema filmi olarak da olabilir mi aslında tek seferlik de olsa? Sihirli Annem biliyorsunuz ki tekrardan, eee, sinema filmi olarak çıkacak.
Evet. Bilmiyorum, güzel bir senaryo olursa belki olabilir.
Hı hı.
Belki olabilir.
O zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.